Dolayısıyla ilgili arkadaşlarıma ben şahsım ve belediye başkanı arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Büyük ve güçlü Türkiye için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep beraber bütün Türkiye'de tek yürek, tek yumruk olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Burada hiçbir şekilde taviz söz konusu değil, herhangi bir şekilde af söz konusu değil, herhangi bir şekilde ortada efendim söyleyeyim bir onlara göre verilecek bir eksik, yanlış, efendim onların dediğini yapacak affetme vesaire söz konusu değil. Herkes neyse cezasını çekecek, o ayrı bir konu. Fakat diğer taraftan da bu terörün bir an önce bitmesi için orada efendim girişimler yapılıyor, temaslarda bulunuyor. Sahada hiçbir şey değişmedi. Sahada ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla Mehmetçik gece gündüz demeden teröristlere karşı mücadelesini sürdürüyor. Onları barınaklarını, sığınaklarını, korunaklarını başlarına yıktı, oraya gömmeye devam ediyor. O ayrı bir konu. Fakat diğer taraftan da bu terörün bitmesi için girişimler devam ediyor. Burada bizim durumumuz çok açık. Terörsüz Türkiye diyoruz. Terörsüz Türkiye. Bu bir taviz değil. Bu alttan alma değil. Bu efendim şehitlerimizin kanını yok saymak değil. Biz bu konuda son derece duyarlıyız, son derece hassasız. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bahçeli bu konuda her türlü hassasiyeti gösterdi, gösteriyor. Dün de malumunuz olduğu üzere, gördüğünüz ve duyduğunuz üzere gerekli açıklamalar yapıldı. Ne denildi? Artık silahlarınızı bırakacaksınız, efendim örgütü feshedeceksiniz. Örgüt başının söylediği şey bu. Dolayısıyla bunu yaparlarsa kendileri bilir, yapmazlarsa kendileri bilir. Bu konuda bizim kararımız kesin. Bu terörü bitirmekte biz azimliyiz, kararlıyız. Sonuna kadar da mücadele edeceğiz. Ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışıyla. Ve bu terör belasını bitirmek suretiyle enerjimizi, zamanımızı, gücümüzü, kuvvetimizi boş harcamaktan kurtulacağız. Ülkemizin refahı için, ülkemizin geleceği için sadece çalışmaya devam edeceğiz. Amacımız, gayemiz bu. Herhangi bir şekilde bizim inançlarımızla, bizim görüşlerimizle bir değişiklik söz konusu değil. Terörist teröristtir. Efendim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de sapasağlam yerinde duruyor. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye 85 milyon, Türkiye 86 milyon. Biz biriz, beraberiz ve kardeşiz, bütünüz. Bu Çanakkale'de beraber mücadele ettik. Milli mücadelede beraber çalıştık. Beraber mücadele ettik. 15 Temmuz hain darbe girişimine karşı beraber karşı koyduk. Şehitlerimiz şu anda yan yana yatıyorlar şehitliklerde. Dolayısıyla Türk, Kürt, Zaza ayrımı asla söz konusu değil. 86 milyon bir ve beraberiz.